Hazreti Musa bir gün Tur Dağı'na giderken bir tepede taşın üzerine oturmuş bir fakir gördü. Fakir dedi, ya Musa nereye gidiyorsun? Hazreti Musa dedi, Tur Dağı'na gidip Allah ile konuşacağım. Fakir dedi, ya Musa Rabbimize söyle ben çok fakirim, şu taşın üzerinde yatar kalkarım, bana biraz rızık versin. Hazreti Musa tamam deyip yoluna devam etti. Hazreti Musa dağa gelip Allah ile konuştu. O fakirin isteğini de söyledi. Yüce Allah önce ya Musa o taş ona yeterlidir dediyse de, Hazreti Musa ısrar edince Yüce Allah dedi, o taşın altında bir küp altın var söyle alsın. Hazreti Musa dönünce adama bunu söyledi ve şehre indi. Bir zaman sonra o fakir adam çok zengin oldu. Yaşadığı belde ise çok fakirleşti ve kralları öldü. Zengin olduğu için onu kral yaptılar. Hazreti Musa olanları duymuştu ve o adamı ziyarete gitti. Ancak kral onun geleceğini duymuş ve askerlere Hazreti Musa'yı içeri almayın demişti. Hazreti Musa bu olaya çok öfkelendi. Hemen Tur Dağı'na gitti. Yüce Allah onu öyle öfkeli görünce gülümsedi. Gel ya Musa gel, biz sana o taş okulumuza yeterlidir demedik mi?